Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım hayata dair her şey senin adına olumludur. Beni soracak olursan bomba gibiyim. Tekrardan borsa serüveni ile kaldığımız yerden Bismillah dedik. Sevgili dostum, ilk defa kanalda karşılaştıysak her hafta sonu Borsa İstanbul'daki hisse senetleri üzerine teknik analizle alakalı birkaç kelime eşliğinde çizimler yapmaya, hayaller kurmaya çalışıyorum. Burada paylaştığım bilgiler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, sadece eğitim amaçlı. Benim amacım sana teknik analizin temel prensiplerini öğretmek. Borsa İstanbul'daki hisse senetlerinin fiyat eşliğinde oluşturduğu grafikleri yorumluyorum. Bu konuda ben sana sadece rehberlik edebilirim. Dolayısıyla yatırım yapmadan önce kendi temel ve teknik araştırmanı yapman kesinlikle ve kesinlikle senin finansal kayıplarla karşılaşmaman için çok önemli bir konu. Yani kısaca benden veya bir başkasından gördüm diye borsada işlem açma, işlem kapatma. Kendi analizini kendin mutlaka yap. Bu bir dost tavsiyesi. Diğer bir ricam, kanala abone olman, etkileşim adı altında yorum yapman, beğeni yapman gerçekten çok değerli ve önemli. Eğer Twitter'ın var ise bence olmalı. Twitter'dan da takip edersen çok makbule geçer. Lafı fazla uzatmadan sevgili dostum başlayalım. Bismillah diyelim. Selamünaleyküm. Merhaba sevgili dostum. Önümüzdeki hafta pazartesi ve cuma geçerli olmak şartıyla teknik analizini yapacağımız bir hissemiz Dofer Yapı Malzemeleri. Bu hisseyi Twitter'dan Perşembe günü şekildeki görünen tepe ile buradaki tepeyi birleştirmek şartıyla Cuma için şöyle bir ifade kullanmıştım. Eğer dofer şekildeki gibi elli nokta on fiyatını kırar ise düşen fiyat trendini kırdı kabul ederiz demiştim. Ve Perşembe günü bu fiyatı kırdı. Cuma günü ufak bir geri çekilme yaşadı endekste ama düşen fiyat trendinin üzerinde kapatmayı başardı. Değerli dostum, temas noktalarını şekildeki gibi işaretleyeyim. Sen de kendin çizmek istediğin zaman elin gözün alışana kadar şekildeki gibi işlemlere bakarsın diyelim. Şimdi bu arkadaşımızın şöyle baktığımız zaman değerli dostum şu şekilde, sonra düzeltiriz. Şu şöyle dursun. Şu da şöyle olsun. Hatta daha nizami olsun. Şöyle. Değerli dostum, biz ne yapıyorduk? Hatta şuradan açayım. Trend temelli Fibonacci uzatmamızdan bir düzeltmenin gerçekleştiğini, evet bu düzeltmeyi yapmış, tamamlamış deme ihtimalimizin güçlü olması için Fibonacci trend temelli uzantımızı kullanarak en az sıfır üç yüz seksen iki kadar geri çekilme yapmak zorunda diyorduk. Şimdi burada görüyorsunuz ki sıfır altı yüz on sekiz kadar geri çekilmesini yapmış. Tekrar otuz Nisan Salı günü bu dofer hissemiz bir yükseliş trendine girmiş. Buradan fiyat beklentisini oluşturmak için şekildeki gibi alçalan kamamızın derinliğini aldığımızda kırdığı yere şekildeki gibi koyar isek, herhangi bir aksilik olmaz ise yetmiş dokuz nokta seksen beş fiyatını beklememiz bizim için olağan bir durum.
Değerli dostum, ekranı bir temizleyeyim. Şimdi şu kısma baktığınız zaman bakın burada şekildeki gibi bir görüntü var ve biz buna ne diyoruz? Çanak oluşumu var diyoruz. Yani şu arkadaşla şu arkadaş ilerleyen zamanlarda bir aksilik olmaz ise birleştiğinde bir çanak görüntüsü oluşturacak. Çanak görüntüsü bizim için hangi fiyatta oluşacak? elli dört altmış beş üzerinde mum kapanışları ile bir çanak görüntüsü oluşmuş olacak. Peki orası çanak görüntüsü olacak. Hocam da burası çanak görüntüsü olmuyor mu? Evet, orası da bir çanak görüntüsü. O arkadaş içinde hangi fiyatı beklemek zorundayız? elli dokuz nokta otuz fiyatını beklemek zorundayız. Şimdi ben videolarda mesela burada diyorum ki elli dört nokta altmış beş üzerinde mum kapanışı yaptıktan sonra, yani günlük kapanış fiyatı elli dört nokta altmış beş fiyatı üzerinde olur ise evet bu bir çanak formasyonu oldu ve boyun çizgisini kırdı diyorum. Bazı arkadaşlar dinlerken sanırım eksik veya dikkatsiz dinliyorlar. Sonra iki aylık, üç aylık paylaşımların altına söylediklerin, yazdıkların, çizdiklerin gerçekleşmedi diyor. Bir, iki aylık, üç aylık videolardan bahsediyorsun. İki, formasyonun oluşabilmesi için koşulu söylüyorum. Mesela burada da elli dört nokta altmış beş gibi. elli dört nokta altmış beşin altında kapanış olduğu sürece bu bir çanak formasyonu değildir. Bütün paylaşımlarda bunu söylüyorum. Yani gitti, farz edin elli dört seksen kapattı. Tamam, güzel çanak formasyonu oluştu pazartesi günü. Salı günü de geldi elli iki ile kapattı. Abi o çanak formasyonu bozuldu. Neden? Senin başlangıç ve bitiş noktan elli dört nokta altmış beş. Yani çanak formasyonunun oluşabilmesi için elli dört nokta altmış beşin üzeri lazım sana. Çanak formasyonunun bozulması demek elli dört nokta altmış beş fiyatının altı demek. Yani elli dört nokta altmış beşin altında bir kapanış olursa bu formasyon çanak formasyonu olmaktan çıkar. Peki her iki çanak formasyonu çalışır ise bakın birinci bekleyebileceğimiz fiyat, şuradan da diğerini çizeyim. Fiyat beklentilerini ondan sonra yazalım. Bu da ikinci çanak formasyonumuz için geçerli. O arkadaşımızın da kırılımı buradan olmasını bekliyoruz. elli dokuz otuz üzerinden. İlk alçalan kama formasyonundan sonra bekleyeceğim yetmiş beş sıfır beş fiyatı ve seksen dört nokta seksen fiyatı. Yani ben ilk koşulumu söylüyorum bir daha. elli dört altmış beş üzeri kapanış bekliyorum. Altında stop olmam lazım. İlk bekleyeceğim fiyat yetmiş beş sıfır beş fiyatı. elli dokuz otuzdan sonra bekleyeceğim fiyatta seksen dört yetmiş fiyatı olacak. Tabii ben müneccim veya kahin değilim. Piyasa yapıcılar karar verecek. Sen de trendini ona göre süreceksin. Baştan ne söylüyorum? Teknik ve temel araştırmanı kendin yapmakla mükellefsin. Bu cümlelerimin üzerine devam ediyorum. Sevgili dostum, bu hayallerimin gerçekleşebilme ihtimalini biraz daha güçlendirebilmem için üstel hareketli ortalama indikatörlerinden yararlanıyordum. Açalım üstel hareketli ortalama indikatörümüzü. İki tane üstel hareketli ortalama indikatörü açıyoruz. Burada mavi ve sarıyla gösterilen iki tane üstel hareketli ortalama indikatörü var. Mavi ile gösterilen sevgili dostum E M A dokuz, sarı ile gösterilen E M A yirmi bir. Ben kitaplarda şunu biliyorum. Hareketli ortalamalar kısa periyotlu olan uzun periyotlu olanı aşağıdan yukarı doğru keser ise şekildeki gibi mavi çizgi sarı çizgiyi üç Mayıs Cuma günü kesmiş. Yani E M A dokuz, E M A yirmi biri aşağıdan yukarı doğru kesmiş ve bir al sinyali vermiş. Sevgili dostum, bu al sinyali Cuma kapanışa kadar devam etmiş ve şu anda hala al olarak sinyal vermekte. Üstel hareketli ortalamalardan sonra değerli dostum R S I ve M A C D indikatörüne bakıyordum. R S I ve M A C D indikatöründe bana R S I ne diyordu? otuz ile yetmiş aralığında olmalıyım. ellinin üzerinde olursam alım yönlü işlemlerin arttığını sana söylemiş olurum diyordu. Şimdi R S I'nin değerine bakıyorsunuz arkadaşlar, yetmişe çok yakın. Bu şu demek, gün içerisinde bir Kar realizasyonu gerçekleşebilir mi? Gerçekleşebilir. Ama ben ilk defa işleme girecek biri olsam zaten elli dört nokta altmış beş üzeri mum kapanışını bekliyordum diye ekliyorum. R S I'dan sonra M A C D indikatörünü açıyorum. M A C D indikatörü iki tane çizgiden oluşuyor. Şekilde gördüğünüz gibi. Bu çizgilerden bir tanesi mavi, bir tanesi turuncu. Mavi olan M A C D leveli, turuncu olan M A C D sinyali temsil ediyor. Aynı hareketli ortalama mantığı gibi sevgili dostum, M A C D level yani mavi çizgi, M A C D sinyali aşağıdan yukarı doğru keser ise yirmi dokuz Nisan itibariyle bu kesişim gerçekleşmiş. Bu bir al sinyalidir. Hemen hemen E M A kesişimiyle M A C D kesişimi birbirini tutuyor zaten. Değerli dostum, tekrar söylüyorum. Herhangi bir finansal kayıpla karşılaşmamak için kendi temel ve teknik araştırmanı yapmak zorundasın. Dinlediğin, izlediğin için teşekkür ediyorum. YouTube'dan abone olur, Twitter'dan takip edersen memnun olurum.